Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber saklambaç oynayacağız.
Bugün sizlerle.
Şimdi ben sayacağım. Kıray saklanacak. Kıray sen de bir telefon dursun, ben söyleyeyim.
Hı hı. Ama saklanırken de de bende dursun, tamam mı? Şimdi arkadaşlar, arkadaş ne? Daha değilmiş.
Ben de dur.
Hayır ben.
Sen saklanırken güzel. Arkadaşlar şimdi Kıray saklanacak, ben bekleyeceğim. Sen saklandın diye bağır. <clears throat> Hadi.
Bakma. Gözünü şu tarafa dön, şu tarafa dön.
Elif.
Ama içeriye saklanmak yasak.
Tamam.
Saklandın mı? Arkadaşlar. Dolabın içine girmiş. Evet. Ay orası değildi. Hop. <laughs>
Ben de sıra ver.
Hayır arkadaşlar şimdi ben saklanacağım.
Sayacağım.
Bak bakalım. Sayma sayma, ben saklandım deyince.
Hı hı. Hatta burayı kapat, kapatalım, tamam mı? Hı hı. Hayır bak bak yok.
Hı hı. Arkadaşlar.
Saklanmadım.
Tamam tamam.
Saklandım.
Tamam. Elifciğim bu canım gel dışarıya oynayalım. Elif.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha saysın.
Ebe.
Tam say.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar şimdi.
Saklandım.
Tamam.
Ay saklanmadım. Bir dakika hayır. Saklan.
Tamam bu sayılmaz.
Ama kral ben nereye saklandım?
Arkadaş şimdi saklanıyor. Hmm.
Saklandım.
Tamam. Evet.
Şimdi sıra bende.
Al.